Gamze. Gel. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun?
Gel. <laughs> Mutluluğun bisikletle bir alakası olabilir mi? Bir bağlantısı.
Ne yaptın ya? Ben şu an <laughs> çok tatlısın. Çok güzel. Benim mi?
Senin.
Ama bunu yayınlama yani. Bize kalsın lütfen.
Bilmiyorum artık.
Ya çok tatlısın. Teşekkür ederim. <laughs> Doğum günü hediyesi gibi sevindim.
Bisiklet canım, sevinilmez mi?
Herhalde.
Ne yapıyorsun oğlum? Dışarı.
Seni aradım.
Beni aradın, evet. Neden aradın?
Seni özledim diye.
Hey. Beni mi özledin sen?
Hı hı.
He he denmez.
Evet.
Maşallah sana.
Beni bir tane arkadaşa götür.
Hangi arkadaşa?
Hayır. Senin arkadaşına.
Tamam, götüreceğim.
Siz arabayla gidin, ben arkadan
Gidelim.
Tamam.
bisikletimle geleyim.
Gidelim baba annem.
Annen de gelsin. Bu ne oğlum?
Bisiklet.
Evet. Annenin bisikleti. Seni gezdirecek bununla.
Beni gezdirecek mi?
Arkaya bir koltuk.
Evet.
Nereye?
Parka, sağa sola işte her yere götürecek bununla.
Ama bak senin bisikleti.
Evet anneciğim ya, babam bana hediye almış, sürpriz yapmış. Beğendin mi?
Beğendim. Annem beni nereye götür?
Arkasına koltuk alırız. Seninle her yere gidebiliriz. Gezmeye çıkarız.
Baba bana da bundan.
Canım. Tamam, sen biraz büyü, sana da alacağım. Annen, sen, ben üçümüz gezeceğiz bisikletle, olur mu oğlum?
Şimdi sen yaşın küçük olduğu için bize yetişemezsin. O yüzden sen arkada koltuğun olacak senin. Kask alacağım sana bir de böyle kafan acımasın diye düşersen. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çak! Aferin sana. Bir daha çak. Çaksana ya. Çak be. Ay, çaktı ya. Çaktı be. Rahat mı?
Çok.
Sevdin mi?
Çok sevdim. <laughs> Her yere gideceğim.
Ne yapacaksın? Nereye gideceksin bisikletinle?
<laughs>
Artık spora yürümek yok. Spora gidip gelirken.
Spora, pazara, markete.
Sepeti de var. Böyle yükseliyor da. Artık bunun içine ekmeğini, sütünü koyar koyar.
Aynen öyle.
Zile bas diyor çocuk.
Merhaba. Merhaba. Ben buraya bir daha.
Bir daha mı?
Hı.
Sevdin mi oğlum?
Sevdim.
Güzel mi bisikletle gezmek annenle beraber?
Güzel.
Ama böyle bisiklete binilmez. Şimdi ilk defa diye ben böyle izin verdim. Çok kısa diye. Ben sana ne yapacağım biliyor musun?
Bir daha.
Bak kafana kask alacağım bir tane. Annene de alacağım. Kasksız bisiklete binilmez. Neden? Düştüğün zaman kafana yere vurma diye.
Neden?
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çocuk koltuğu alacağız buraya. Onun kemerleri de var.
Bu demir ya, demir böyle bir süre sonra bacaklarını acıtabilir. Koltuk olduğu zaman rahat rahat gideceksin.
Çok rahat edersin.
Kemerin de takılı olacak. Araba koltuğu gibi bisiklet koltuğuna oturacaksın.
Tamam mı oğlum? Tamam mı Yaman?
Tamam.
Hazır mısın bunun için?
Hazırım.
Evet mi?
Evet.
Çak! Aferin sana. Çok seviyoruz seni.
Buraya koltuk koyacağız senin için bir tane. Koltuğa oturacaksın. Oh, rahat rahat gezeceksin. Benim.
Hadi bakalım.
Gidelim.
Gidelim.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Senin mutluluğun bizim mutluluğumuz. Efendim oğlum?
Baba.
Canım. Heh.
Gel.
Geldim oğlum. Ne yapıyorsun? Sevdin mi burayı?
Sevdim.
Çok büyük değil mi? Yine getireyim mi seni buraya?
Hı.
Barney ile beraber oynar mısın burada?
Evet.
Bak arkadaşın geldi.
Arkadaşım mı?
Evet.
Ahmet. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim.
Bir öpücük at. Zor mu çimde yürümek?
Hı hı. İşte yapıyorum.
Evet, hoş geldin.
Koş annene sarıl. Başardın.
Başardım.
Başardın işte. Tebrik ederim.
Yaman. Yamancığım bunlara ne deniyor oğlum?
Selam.
Ne yapıyor seranın içinde? Sebze mi, çilek mi yetişiyor?
Hı hı. Çilek.
Ne zaman geleceksin çilekleri yemeye?
Dün de.
Büyüyünce, aferin sana.
Al bakalım. Al.
Yaman. Kuyruğuna basma, dikkat et.
Ay, ısıracak beni.
Isırma. Çektim annemlere fotoğraf attım.
Benim cennetim burası. Burada bazen bir oturuyorum böyle 10 dakika, 15 dakika.
Çok güzel.
Sessiz, sakin, meditasyon.
Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel.
Sevdin mi burayı sen de?
Sevdim.
Hep getireyim mi seni buraya?
Evet.
Şimdi okulu tatil zaten. Sabah babasıyla çalışmaya gelir.
İsteğim var ha. Bir sıra daha bir şey yapma isteğim var buraya. Baksana.
Neye anlamadım.
Şuraya bir sıra daha bir şey yapmaya isteğim var.
Oraya bana arık için açtırmıştın. Kıyamıyorsun değil mi şimdi?
Aynen.
Arık yapacak ki mecbur. Ama o senin sağ ayağını bastığın yere yapacak.
Yani şuradan bir sıra daha götürürüz aslında.
Akı
Şuraya bir hortum daha yapalım baba.
Gelin.
Koş koş koş. Koş.
Burası bitmek üzere.
Evet.
Ama bir tek buranın şeyi var değil mi Serhat? Etrafının çevrilmesi lazım.
Tabii tabii. Köpekler mahveder.
Neyle çevireceksin? Telle mi?
Gel. Mecbur.
Üstüne de renkli bir şey, gölgelik.
Ha.
1, 2. Daha.
Abilerim hoşça kalın.
Hoşça kal güzelim, iyi akşamlar. Canım benim.
Yine geleceğim mi?
Yine geleceğim.
İş yapacağım mı burada?
İş yapacağım.
Yardım edeceğim mi Serhat abine?
Yardım edeceğim.
Bana bak. Serhat abin çırağı olacak mı?
Hı hı.
Ha? Olacak mı?
Alacağım.
Emin misin?
Eminim.
Yandın oğlum. Yandın oğlum.
Yanmayız biz. Çak. Çak de.
Hadi çak.
Çak amcam. Hadi. Ay.
Hadi çak. Çak ustana.
Çak. Evet.
Serhat Usta de.
Yaşasın. Yaşasın.
Serhat Usta de.
Serhat Usta.
Canım çırağım.